Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Petrolhead'da Volkswagen Amarok ile zorlu bir dağa tırmanış yapacağız ve bugün offroad'dayız. Şimdi o zaman ben hemen o bölgeye açıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi açılmasını bekliyoruz. Zorlu bir dağa tırmanış çünkü Mercedes X-Class tırmandı ama <laughs> hani Amarok veyahut da başka bir araba tırmanır mı bilmiyoruz. Şimdi ilk öncelikle kısalar, <laughs> uzunlar ve dörtlüler. Bir de önden gösterelim. Yandan da yine bakın. Kısalar, uzunlar ve dörtlüler de zaten yanıyordu. Şimdi içine mi geç? <laughs> İçine geçmeyelim bence. Rahat göremeyiz diye. Şimdi bir başlayalım. Yavaş yavaş. Bu arada arkadaşlar puan vereceğim ben. Evet, şimdi aslında bir puan vermem lazım. Bu sürücünün hatası, yani benim hatam oluyor bu muhtemelen. Yani ama hem dağdan inişe hem de dağdan çıkışa bir puan vermemiz lazım. Yani siz de puanınızı verebilirsiniz. Amarok. İyi maşallah. Ya araba gene inişi güzel. Ben beğendim aslında inişini. Yani normal bence. Tabii ama biraz şey değil var tabii de. Yani. Evet, aşağı kadar inebildik. Tabii zaten yokuş aşağı olduğu için muhtemelen her zaman ineriz. Yani şurada bırakabiliriz arabayı. Şöyle. Şimdi yani dağdan inişe benim puanım bakarsanız ne bileyim kaç olsun. Yani evet arkadaşlar, yani Amarok'a dağdan inişi için puanım 8 üzerinden, 10 üzerinden 9 veriyorum. 10 üzerinden 9 veriyorum. Neden diye sorarsanız bilmiyorum. <laughs> Ya şaka şaka. Yani beğendim inişi. Zaten çok fazla bir şey olmadı. Hani zorlanmadı zaten, dağdan inişe zorlanmayız da. Çıkışına bir bakalım bence. Hadi o zaman arabanın yanına gidelim. Yani 10 üzerinden 9 veriyorum. Şimdi dağdan çıkışına bir de bakalım. Bakalım o zaman kaç, ona kaç vereceğiz. Dostlar yansın mı? Yansın hadi. Başlayalım. En köşeden başlayacağız. En dipten, taşın dibinden yani daha doğrusu. Orada taş değil, kaya. <laughs> Kaya. Başladık bakalım. Böyle taşlar çarpabilir, üzerinden atlayabilir. Onlara hiçbir şey yapmayacağım. Zorlanıyor mu onlara düşüneceğim. Şu anda ben gaza basmıyorum. Ya bu benim aslında suçum diyebilirim çünkü yavaş başladım. Baştan mı başlasak diye düşünüyorum. Hadi baştan başlayalım. Ya ben Amarok'un tırmanacağını düşünüyorum hani Uludağ. Ama tabii siz de. Bu arada sizler de puanınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir zorlanma yok. Tabii ki de belirtisi olmadı. Evet, buraya da çıktı. Asıl burası değil ama önemli olan ama neyse. Evet, aslında bir zorlanmaya <laughs> başladı Amarok. Yani X-Class bu kadar zorlanmamıştı diye düşünüyorum ben. Hatta o videoyu da açıp izleyebilirsiniz. Yani evet, Amarok zorlanıyor biraz. Aşabilecek mi dağları bilmiyorum. Daha ilk yerden neredeyse zorlanıyor. Ama bu böyle yaparsa yani diğer yerleri zor çıkar açıkçası. Geçmiş olsun yani <laughs> o yüzden. Evet, zorlanıyor.
Yani iniş güzel ama çıkış <laughs> zorlayıcı oluyor. Şu an son gaz basıyorum bu arada. Hani basmıyor, gaza basmıyorsun diyen olabilir. Hani gaza basıyorum tabii ki de. Çıkmayacak. Baştan başlayacağız neredeyse şuradan. Amarok üzdün beni. <laughs> Şuradan başlayacağız. Hadi başlasın bakalım. Allah Allah, bu niye bir... Evet. Sonunda Amarok çıkabiliyor. <laughs> Ama zorlandı. Bunun farkındaysanız umarım. Yani zorlandı sonuçta. Ona göre bir puan verin bence. Evet, ikinci zorlu tırmanış yeri geliyor. Bakın zorlu dediğimin aslında şimdi daha anlıyorsunuzdur. Yani Amarok bile zorlanıyor. <laughs> O bir 4x4 araçken. Hani diğer işte ne bileyim sedan, hatchback olur. Ne bileyim multivan, <laughs> panel van araçlar ne yaparlar acaba? Bu zorlanırsa. Yani direkt kayaya çıkmak istiyor Amarok. Ama arabanın hani şeysi güzel. Ne derler ona? İşte dizaynı, şekli güzel falan. Arabanın tasarımı harika. Ben beğeniyorum arabanın tasarımını. Ama işte tasarım <laughs> dağ konusunda öne çıkmıyor. Hadi bakalım. Şimdi oraya çıktım. Buraya nasıl çıkacaksın? Hadi bakalım. Yani. Evet, çıktığımız yere geri düştük. Yani Amarok. Ya hayal kırıklığına uğrattın. Sana kırıldım biraz. Evet. Ya tabii arkadaşlar bu bir oyun, gerçekten değil hani. Gerçekten tabii. <laughs> Belki daha da daha hızlı çıkar belki ama yani bu bir oyun zaten sonuçta hani.
Sonra işte bu videoyu izleyip de Amarok almak isteyenler <laughs> almamazlık yapmasınlar. Ama gerçekten hani gerçekten de böyle zaten geçmiş olsun yani hani. X-Class da hiç zorlanmadı hani. İkisi de Alman malı. Alman üretimi ama <laughs> yani ne bileyim Mercedes'inki daha. Böyle patır patır çıkması lazım. Hadi bakalım biraz bir güç aldı. İyi ki dörtleri yakmışım. Yalan. Hadi. Hadi. Oo. Aslında bizim için olan arkadaşlar dağa tırmanması ama bunu tabii ki de <laughs> hani nasıl yaptığı önemli daha çok. Yani bu sürekli böyle geri gelip arkadan destek alıyorsa geçmiş olsun yani. Hadi bakalım. Hayda. Ama olmadı yani. <laughs> Amarok'cum bu. Hadi bak buradan bari çık hadi. Yükünü gücünü aldın sen şimdi hadi. Pes etmiyor yani bir araba pes etmiyor. Hadi lan, hadi lan. Çıkmıyor arkadaşlar artık buradan sonra daha da hiç çıkmıyor. Yani. Ama tabii ki de deneyeceğiz sonuna kadar. <laughs> Çıkıncaya kadar o. Bakın kayanın üstüne çıkması tamam olacak belki ama direkt kayanın üzerine çıkıyor. Ya Mercedes X klası alsaydım böyle olmaz. Ne X klasmış bu da. Oo aman sen de ya. Var ya bizi hayal kırıklığına hakikaten uğrattın. Tırman. Hadi tırman ya. Kayanın üzerine gitme işte, gitme. Bir dakika arkadaşlar hemen geliyorum. Oo Amarok gitti <laughs> arkaya kadar. Aşağı bayağı kaydırdı kendisini.
Hadi bakalım. Bir kere daha deneyeceğiz. Hakikaten zorlu bir dağa tırmanış yani. Ve dönembeçleri olan virajlı bir yerdeyiz. Bakın hani frene bassam da durmuyor yani. Yokuş aşağı olduğu için kaydırıyor kendini illa. Hayır. Yani. Hadi bakalım. Hadi. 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 Ulan. Ulan. La tırman. <laughs> Tırmanmamaya yemin etti. Ya hadi tırman işte hadi ya. Evet arkadaşlar tırmanmıyor. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir kere daha deneyelim. Şöyle mi yapsak acaba? Bir daha bir saniye. Aşağıya kadar ineceğim, bir daha başlatacağım oradan. Ya aşağı inmesi güzel ama tırmanış kötü yani. Tamam şuradan başlayalım. Ulan ama bak şuraya kadar çıkamadın ya. Nerede bıraktı o kendini? Oo, az kalmış herhalde. Şurada falan da herhalde biz buralarda. Hemen kayanın üzerine çıkmaya çalışıyorsun ya vallahi. Tamam. Hadi bakalım. Evet hadi Amarok, hadi Amarok. Şimdi buradan çıkmıyor arkadaş.
Tamam ya, çıkmıyor, yemin etti. Evet arkadaşlar, maalesef çıkmıyor Amarok. Bugün gününde değilmiş. <laughs> Yani çıksa güzel olurdu aslında, gördüğünüz gibi. Yani yok, olmuyor. Maalesef. Tamam o zaman şöyle bırakalım artık. Evet arkadaşlar, bugün Amarok tırmanamadı daha. Yani bizi üzdü. Seri üzgün. <laughs> Amarokçular seri üzgün. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.